Sevgili dostlar hoş geldiniz. Yeni bir Spor Toto videosuyla 52. hafta bülteniyle sizlerle birlikteyim. Yine klasik oldukça zorlu bir Spor Toto haftası bizleri bekliyor. 15 tane birbirinden zorlu karşılaşma var. Neler yapabiliriz? Nasıl fark yaratabiliriz? Hangi karşılaşmaları tek geçebiliriz? Çifte şanslarımızı nasıl kullanmalıyız? Yine her zaman olduğu gibi bunları konuşacağız. Tabii kendi yine kolon önerimi videonun içerisinde sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz normalde 256 liralık ortalama bütçeyle sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu kez onu 512 liraya çektim. Bir parça daha yükselttim. Bunun da sebebi açıkçası çok zor. Tabii beraberinde de sürprizlere açık bir hafta olması. İşte yeni başlayan liglerimiz var. Almanya Bundesliga 2 gibi, Belçika Ligi gibi yine halihazırda devam etmekte olan kuzey liglerimiz var. Finlandiya'sıydı, İsveç'iydi, Norveç'iydi. Ya gerçekten zorlu bir hafta bizleri bekliyor ama tabii ki bu da beraberinde sürprizleri getirebilir. Bir de bir yandan tekli tercih bulmakta bu hafta gerçekten zorlandım sevgili dostlar. O yüzden bir parça dediğim gibi bütçeyi yükselttim. Ancak sizler tabii ki kendi bütçeniz, kendi ekonomik şartlarınız doğrultusunda kendi değerlendirmenizi yapınız. Zaten hep söylediğim bir şey var ki burada önemli olan birebir aynı tercihler alıp oynamanız değil, kendi fikirlerinizi harmanlamanız, takıldığınız noktalarda benim fikirlerimden faydalanmanız ya da bazı karşılaşmalarda belki benim tercihlerim daha aklınıza yatar, kendi tercihlerinizi o şekilde değiştirme gibi farklı farklı dilediğinizce modifiye edebilirsiniz sevgili dostlar. Tabi biliyorsunuz Spor Toto meşakkatli bir iş. 15 tane maçın hepsini analiz etmek, verilerini değerlendirmek, kamera karşısına geçip sizlere sunmak, sizlere anlatmak takdir edersiniz ki gerçekten kolay değil sevgili dostlar. Ben bunu neredeyse bir yıldır düzenli olarak yapmaya çalışıyorum sizlere faydalı olabilmesi için. Ve bu yönde de sizlerden karşı ufak bir destek bekliyorum. Bu da nedir tabii ki? Bir yayıncıya verilebilecek en güzel destek videosunu beğenmeniz sevgili dostlar. Bir saniyenizi ayırarak o beğeni tuşuna tıklatmanız. Tabii ki abone olmanız da eğer abone değilseniz bu noktada çok önemli. Özellikle Spor Toto videolarımızı çok fazla abone olmadan takip eden dostumuz olduğunu görüyorum. Bu yönetici panelinde, yönetici kısmında çok net bir şekilde gözüküyor. Yine kanalımızda bir parça abone sayısı anlamında büyütebilmemiz için bu noktada da desteklerinizi bekliyoruz sevgili dostlar. Özellikle yeni sezona girerken şöyle artık 3000 aboneyi bir sizlerin de desteğiyle devirelim istiyoruz. Bu noktada şimdiden destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz haftaya baktığımızda birçok kişinin yine büyük ikramiye yani 15'i bildiğini görüyoruz. Hatta şöyle net bir sayı vermem gerekirse sizlere 24 kişinin 15'i bildiğini görüyoruz. Tabii ki hep böyle olunca da biliyorsunuz çok fazla ikramiye büyümüyor. Çok fazla kişiye dağıldığından dolayı. Hani bakıldığında çok net bir sürpriz var mı? Bir tane hani bir Varnamo Hakkın maçındaki Varnamo galibiyetinden bahsedebiliriz. Muhtemelen onu yakalayanlar fark yarattı diyebiliriz. Baktığımızda biz ne yaptık diye Palmeiras Fortaleza maçında 1-0 olarak aldık. Palmeiras zaten beklendiği gibi kazandı. Bizim tercihimiz de başarılı oldu. Bahia Corinthians'ta özellikle maç sonucu 0'a dikkat çekmiştim sevgili dostlar. 1 ve 0 olarak almıştık ama 0'ı mutlaka değerlendirelim demiştim. Burada 0-0 bitti karşılaşma. Tercihimiz kazandı. Helsinki Tampere maçı Helsinki kazanabilir ama 0'ı da bir sigorta olarak alalım demiştik. Helsinki kazanmayı başardı burada. Yine tercihimiz geldi bizim. Inter Turku Sinoyan maçı burada konuk takımın yanında yer aldık. Yine çıkışını, form grafiğini, olumlu form grafiğini devam ettirebilir demiştik ve gerçekten de konuk ekip karşılaşmayı kazanmayı başardı. Bizim de yine tercihimiz başarılıydı. Oulu KTP maçında Oulu galibiyete yakın ama sıfırda alalım demiştik. Burada Oulu beklenildiği gibi kazandı. Yine burada da tercihimiz başarılıydı. Lahti Mariehamn maçında 1-2'ye gittik ve gerçekten de konuk Mariehamn burada sürprizi yaptı. Galibiyeti aldı deplasmanda ki bizim de güzel bir şekilde fark yarattığımız birçok Spor Toto oyuncusunun önüne geçtiğimiz bir karşılaşma oldu. Vazanaka maçında sürprize gitmedik. Burada risk herhangi bir ekstra tercihe gitmedik. Doğrudan maç sonucu biri değerlendirdik ki Vazan da kazanmayı başardı. Zaten 7'de 7 ile başladık sevgili dostlar bu Spor Toto program bültenine. Sonrasında 8. maç tabii Varnamo Hakkı'nın birçok kişiyi muhtemelen yakan karşılaşmadır. Uzun süre 0-0 giden bir maç. Burada iddia programımızda korner tercihine giderek sürprizden kaçtık ama Spor Toto'da ne yazık ki kaçamadık. Hakkını tek olarak geçmiştik biraz risk alarak ama Varnamo büyük bir sürprize imza attı. Bulduğu son dakikalara doğru bulduğu golle karşılaşmayı kazandı. Bu da zaten haftanın belirleyici karşılaşması oldu açıkçası. Ajax'la Malmö risk alarak Malmö'yü bu kez tek geçmiştik. Malmö galibiyeti bekliyorduk ama 0-0'lık beraberlik çıktı. Burada da yanıldık açıkçası. Norrköping Degerfors zor olacak ama Norrköping kazanabilir demiştik. Yine Norrköping de sonlara doğru bulduğu golle kazanmayı başardı. Burada tercihimiz geldi. Molde Sarpsborg Molde'yi tek geçmiştik. Burada da başarılı olduk. Ögesund Lillestrøm burada sürprizi sıfırla arayıp Lillestrøm tarafına gitmiştik ama ev sahibinin kazandığı bir karşılaşma oldu. Yine yanıldığımız tercihlerden biriydi. Odds BK Vålerenga 1-2 olarak almıştık. Burada Vålerenga sürprizi gelmedi. Bizim tercihimiz yine de tabii kazandı Odds BK kazanınca. Tromsø Brann burada Tromsø'yü karşımıza almıştık. Olmadı. İç sahada Tromsø kazanmayı başardı. Strømsgodset Rosenborg maçında da yine ev sahibi tarafındaydık ama Rosenborg iki hafta üst üste kazanmayı başardı. Zor mücadele, biz risk alarak bütçeden kaynaklı olarak bir olarak değerlendirmiştik ama burada başarılı olamadık. 10'da kaldığımız bir hafta oldu. Yine birkaç karşılaşmayla en azından fark yarattığımızı düşünüyorum sevgili dostlar. Umarım bu hafta daha da yüksek, daha da başarılı bir performans sergileyebiliriz diyerek yavaş yavaş da haftanın ilk mücadelesi, ilk karşılaşmasına geçelim. Almanya Bundesliga 2 ile başlıyoruz. Dediğim gibi ilk hafta daha birçok şey beklenebilir. Farklı farklı sonuçlar da tabii ki çıkabilir ama biraz daha geçtiğimiz sezonki verilere dayanarak burada tercihler aldım açıkçası. Keza Belçika Ligi içinde aynı şey geçerli sevgili dostlar. Şimdi Düsseldorf'la Hertha Berlin tabii Düsseldorf Bundesliga geçmişi olan, özellikle son yıllarda Bundesliga 2'de de oynarken iç saha performansı çok kuvvetli bir takım. Yani iç sahada mağlup edilmesi, geçilmesi zor bir takım. Hertha Berlin artık hani nihayet diyeceğim çünkü yıllardır son haftalarda kendini kurtarıyordu. Bir şekilde play-out oynayarak işte son haftalarda performans değiştirerek, teknik adam değiştirerek bir şekilde ligde kalmayı başarıyordu ama çok kötü yönetilen bir kulüp gerçekten ve nihayet artık küme düştüler onlar da. Belki onlar için hayırlı da olacak bilmiyoruz ama Artık Hertha Berlin bir Bundesliga 2 takım ve tabii ki tekrardan yükselmek için mücadele verecek. Şimdi yeni düşen takımlarda şöyle bir genelde iki durum ortaya çıkabiliyor sevgili dostlar. Ya gerçekten ilk maçla beraber daha işi çok ciddi alıyorlar ve iyi bir sezon geçirerek bir şekilde yükselmeyi başarıyorlar. Hemen daha düşmüşken hemen kendilerini yukarı atabiliyorlar. Mesela Schalke bunu çok yapar. Ya da tam tersi al aşağıda olabiliyorlar. Tepe taklakta alt sıralara doğru ilerleyip böyle bir küme düşmeme mücadelesi de verebiliyorlar. Hertha Berlin hangisini gerçekleştirecek onu henüz bilmiyoruz ancak zor bir deplasmanda başladığı gerçeği var. Burada şöyle bir değerlendirmeye gittim. Ben açıkçası Düsseldorf'un iç sahada ben kazanabileceğini düşünüyorum. Hertha Berlin şu an Bundesliga 2 için biraz kapalı kutu ama dediğim gibi Düsseldorf için elimizde bir iç saha verisi var. Yani bu takım iç sahada ligin her takımını yenebilecek bir ekip. O yüzden ben maç sonucu biri alalım diyorum. Ama tabii ki tek geçilmeyecek bir karşılaşma. İkinci tercihimizi neyle kullanmalıyız? Ben Hertha Berlin'de belki iyi bir performansla burada daha ilk maçtan işi sıkı tutup bir zor da olsa bir zor deplasmandan galibiyet alabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Burada özetle beraberliği ben ekarte ettim ve 1 ve 2 olarak tercihimi kullandım. Bana katılıyorsanız siz de bu şekilde değerlendirmenizi yapabilirsiniz diyerek devam edelim. Greuther Fürth Paderborn maçı yine zor mücadele. Geçtiğimiz sezon Paderborn özellikle sezona çok hızlı bir giriş yapmıştı. Üst üste aldığı gollü galibiyetler vardı. Biraz sonlara doğru onlar da performans sıkıntısı yaşadılar. Tabii sadece geçtiğimiz sezona bakarsak Paderborn aslında biraz daha ön plana çıkıyor gibi bu karşılaşmada ama Fürth'ün de iç sahada etkili performansları oldu ve Paderborn hücum gücü çok yüksek bir takım olmasına rağmen çok fazla savunma zafiyeti gösterdi ve özellikle bu savunma zafiyetlerini deplasman maçlarında gösterdi ve bu hazır ligin ilk maçıyken Fürth de içeride başlıyorken taraftarın önünde ben biraz daha ev sahibi tarafındayım sevgili dostlar. Burada Fürth'ün en azından bir puanı, yani kazanamasa bir puanı alabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla 1 ve 0 tercihleri burada benim önceliğim oldu sevgili dostlar. Devam edelim. Almanya Bundesliga 2'deki son maçımız aynı zamanda Hansa Rostock'la Nürnberg karşılaşması. Şimdi Nürnberg'de Bundesliga 2'ye yıllardır demir attı. Yani bir türlü o üst sıralara çıkacak sıçrama yapamıyorlar ki çok da iyi bir sezon da geçirmediler. Yani üst sıraları zorlayamadılar bile adeta. Hansa Rostock keza küme düşme hattının hemen üzerinde bitirdi. Onlar da çok iyi bir sezon geçirmediler. Biraz kapalı kutu bir karşılaşma ama artık ben Nürnberg'den bu sezon bir atılım bekliyorum. Artık üst sıralara oynayacak bir takım bekliyorum. Transferler de biraz onu gösteriyor ama başarabilecekler mi? Göreceğiz. Fakat ben dişine göre bir deplasmanda başlayacaklarını düşünüyorum lige. Ve en azından yine bir önceki karşılaşmada Fürth mücadelesinde dediğim gibi kazanamasalar bile bir puanı ceplerine koymalarını bekliyorum. O yüzden 0 ve 2 tercihlerini değerlendirdim burada sevgili dostlar. 3 Almanya Bundesliga 2 maçında çifte şansla kullandım. Çünkü gerçekten kapalı kutu oldukça zor karşılaşmalar.
Eupen Westerlo mücadelesi Belçika Ligi'nde. Westerlo geçtiğimiz sezon lige yükselen bir takımdı ki iyi performans da gösterdi. Hatta Avrupa playoff'ları da oynadı. Zaten çok planlaması iyi olan, işte zaten Türk sahipleri olan sempatik de bir takım yani bizlerin de sempatiyle baktığı böyle gollü maçlar oynayan iddaa programlarımızda bize bolca kazandıran bir takımdı. Deplasmanda başlıyorlar. Eupen deplasmanda. Tabii Eupen geçtiğimiz sezon küme düşmeme mücadelesi veren bir takımdı ama iç sahada çok etkili performansları zaman zaman oldu. Yani ciddi sürprizler de yapmıştı. Hatta bu sürprizlerin büyük bölümünde ilk haftalardan yapmıştı. Şimdi zor bir karşılaşma. Westerlo aslında ikili kıyaslamada daha kaliteli takım. Yani maçı zaten Westerlo'nun kazanması haber değeri taşımaz bizler için. Yani burada maç sonucu 2'yi mutlaka almalıyız diye düşünüyorum favori olarak ama bir sürpriz aramalıyız. Sürprizi neyle arayacağız? Ben doğrudan birle arayalım diyorum sevgili dostlar. Eupen yine o sezon başındaki sürprizlerinden birinde burada gerçekleştirirse beni çok fazla şaşırtmayacak. O yüzden 1 ve 2 tercihlerim burada. 2 öncelikli olmak üzere. Biri de sürprizle arayalım diyorum sevgili dostlar. Antwerp Cercle Brugge yine bence çok göründüğünden biraz daha zor bir karşılaşma. Antwerp acayip bir şampiyonluk aldı biliyorsunuz geçtiğimiz sezon. 3 takım son hafta iddialı girdi işte Genk, Antwerp, Union Saint-Gilloise gitti gitti geldi, bir o takıma gitti bir o takıma gitti derken Antwerp son dakika golüyle yıllar yıllar sonra gelen bir şampiyonluk aldı. Şampiyonlar Ligi biletini aldı tabii. Geçtiğimiz hafta Süper Kupayı da kazandı Mechelen'e karşı. Yani tamamen havaya girmiş çok formda bir camia şu anda Antwerp. Zor olacak ama iç sahada başladığından kaynaklı ben bu karşılaşmayı zor da olsa kazanabileceğini düşünüyorum. O yüzden tek tercih burada maç sonucu 1 olarak geçiyorum sevgili dostlar. Gent Kortrijk maçı yine geçtiğimiz sezon çok iyi bir kapanış yapan Gent takımı burada konferans ligi biletinde Avrupa playofflarını birinci bitirerek cebine koymuştu. Çok formda bitirmişlerdi dediğim gibi. Zaten iyi de bir takım. Özellikle işin biraz savunma yönünde Belçika futbolu biraz açık futboldur. Yani çok savunma tercihleri ön plana çıkmaz ama Gent savunma yönünde becerebilen takımlardan biri. İç sahada başlıyorlar. Kortrijk geçtiğimiz sezon yine uzun haftalar küme düşmeme mücadelesi veren bir takımdı. Hani burada bir sürpriz yapabilirler mi? İlk maç her şey olabilir ama açıkçası yani bütçe de harcamamak adına ben Gent'in de bıraktığı yerden belki biraz zorlansa da devam ettirebileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Buradaki yine tek tercih maç sonucu 1 oldu. Ev sahibinden belki zorlansa da bir galibiyet bekleyeceğim. Evet, başımızın belası Finlandiya Ligi'ne geçelim. Gerçekten izlemesi çok zor bir lig yani. Maçları tat vermeyen, tuzu olmayan, hiçbir şey olmayan bir lig. Geçtiğimiz hafta biraz daha normal üstünde gollü geçti ama bakalım bu haftaki karşılaşmalar neler getirecek hep beraber göreceğiz. Evet, Sinoyen Helsinki maçı haftanın en zor maçlarından biri. 3 ihtimalli bir karşılaşma. Bütçeniz varsa kapatmayı düşünüyorsanız bir karşılaşmayı onlardan biri kesinlikle bu olabilir. Helsinki Molde'yi bugün oynanan maçtaki ben Salı gecesi çekiyorum videoyu. Avrupa Kupası eleme maçında, Şampiyonlar Ligi eleme maçında yenmeyi başardı. İlk maçtan avantajı aldı. Kendisi aslında 1-0 yendi. Moralli çıkacak karşılaşmaya ama ligde de güven vermeyen bir Helsinki var ve ev sahibi Sinoyen de inanılmaz bir sezon geçiriyor. İç sahada dış sahada çok etkili bir ev sahibi performansı var. Yani nereden bakarsanız bakın çok çok zor bir karşılaşma. Hani Helsinki bu maçtan sonra tekrar Molde'nin rövanşına çıkacak, Norveç'e gidecek, işi zor olacak orada. O yüzden burada alacağı bir puan konuk ekibi çok fazla üzmeyecekti. Direkt rakibinden alacağı, deplasmanda alacağı bir puan üzmeyecekti. Sinoyen yine ev sahibi çok çok iyi gidiyor. Onları da bence bir puan çok fazla üzmeyecektir. Çok risk alarak Helsinki'nin üzerine aman kazanayım diye gitmeyeceklerini düşünüyorum. O yüzden sıfır tercihi benim için çok ön plana çıktı sevgili dostlar. Yani tabii ki kolay değil tekten sıfır olarak değerlendirmek ama ben burada biraz da risk alarak tek tercih maç sonucu sıfır olarak aldım ama farklı kolonunuzda mutlaka 1-2 idi, 1-0'dı, 0-2'di bunları deneyebilirsiniz sevgili dostlar. 3 ihtimalle zor bir karşılaşma olduğunu bir kez daha hatırlatırım sizlere. Haka Lahti mücadelesi ligin dibine demir atan iki takım, altlı üstlü son sırada yer alan iki takımın karşılaşması. Tabii ki zor bir mücadele, yine her şeyi bekleyebileceğimiz, her türlü sonucun çıkabileceği bir karşılaşma. Ancak şöyle bir istatistik var sevgili dostlar. İki takımın arasında oynanan Haka'nın sahasındaki son 4 maçın 4'ü de berabere bitti. Ben bu istatistiğin burada da devam edebileceğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden tek tercih burada da risk alarak 0 değerlendirmesine gittim. Umarım bütçe harcamadan 0 tercih de burada da yakalayabiliriz diye umacağız. Çünkü Finlandiya Ligi biraz da şansa ihtiyacımız var açıkçası. Devam edelim. Honka Oulu maçı Finlandiya'daki son maçımız. Tabii Honka iç sahada karşılaşmayı kazanmaya yakın olan taraf, maçın zaten doğal favorisi. Ancak Oulu da hatırlarsanız çok iyi bir deplasman takımıydı. Evet, Vazan karşısında farklı kaybettiler deplasmanda son olarak. O serileri belki son buldu ama ne olursa olsun bu takım deplasmanda daha iyi oynuyor, daha rahat oynuyor. Burada da Honka doğrudan galibiyet için, galibiyete yönelik riskli bir oyun oynayacağından içeride. Hani o vereceği açıklardan da faydalanıp burada bir sürpriz de yapabilirler diye düşünüyorum. Maçın oluru maç sonucu 1'dir ama 2 ile de doğrudan Oulu galibiyeti de ben sürprizi arayalım diye diyorum sevgili dostlar. 1 ve 2 tercihlerine burada gittim özetle. Evet, İsveç Ligi'ne geçtik. Häcken Elfsborg yine acayip zor bir karşılaşma. Gerçekten 3 ihtimalli bir maç. Yani Häcken'da çarşamba günü yarın bir Şampiyonlar Ligi elemesi oynayacak. Deplasmanda zor bir maça çıkacak. Tabii oradan herhangi bir sakatlık vesaire bir bu maça yansıma olacak mı? Ona mutlaka bakın sevgili dostlar, kolonlarınızı yapmadan. Ya bakıldığında Elfsborg muazzam gidiyor. Djurgården gibi bir iç saha canavarını geçtiğimiz hafta 4 golle yendiler. 4-0 yendiler deplasmanda. Çok etkili bir performanstı. Çok formlu bir Elfsborg var. Häcken Varnamo karşısında geçtiğimiz hafta dediğim gibi çok büyük bir sürprizle kaybetti. Bu maçı mutlaka içeride kazanmak isteyecek ama bu maçtan sonra da Şampiyonlar Ligi önüne rövanş maçı var. Yani Häcken işte kolay bir fikstür, kolay bir dönem değil. Çok da formda bir takım. Hatta bence ligin en formda takımıyla karşılaşıyorlar ama içeride oynuyorlar. Yani tüm bunları hani düşündüğümüzde işte Häcken'ın yorgunluğu vesaire ama Elfsborg'un da çok formda olması ama Hakan'ın bir yandan içeride oynuyor olması. Ya ben iki takımı çok fazla geliştiremedim sevgili dostlar. Yine burada da risk alarak doğrudan 0 tercihine gittim. Gollü beraberlik bekliyorum ama hani yine aynı şeyi söyleyeceğim. Farklı kolonlarınızda burada 1-2 olur, 1-0 olur, 0-2 olur. Farklı farklı tercihlere de gidebilirsiniz. İşin içinden çıkılması zor maçlardan biri. Haftanın en kritik karşılaşmalarından biri açıkçası. Degerfors Brommapojkarna yine çok enteresan bir karşılaşma. Hani her türlü sonucu açık. Alt sıraları da biraz yakından ilgilendiren zor mücadele. İşte Degerfors geçtiğimiz hafta Norrköping'e karşı oyunu tutsa da son dakikalara doğru yediği golle karşılaşmayı kaybetti. Brommapojkarna yine ligin yeni takımlarından biri, ne zaman ne yapacağı çok belli olmuyor ama deplasmanlarda biraz daha iyi oynadıklarını söyleyebiliriz. Yani oyunu tutarak oynadıklarında daha etkili oluyorlar. Tabii Degerfors burada iç saha avantajı da kazanmak isteyecek. Kazanmaya yönelik biraz riskli bir oyun oynayacak. Kazanabilir. Yani iki takım çok denk takımlar zaten. İç saha avantajı seyircisi önünde kazanabilir mi? Kazanabilir. Maç sonucu bir alabiliriz ama burada Degerfors yine kazanmaya yönelik bir oyun oynarken Brommapojkarna da golü atarsa, bir de üstüne ikinci atarsa artık oradan ev sahibi dönemeyebilir diye düşünüyorum. O yüzden sevgili dostlar konuk takımın galibiyeti de burada sürprizi arayalım diyorum. Yani 1 ve 2 tercihleri burada benim için ön plana çıkıyor sevgili dostlar. Bana katılıyorsanız, aynı görüşteyseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz kolonlarınızda. Hammarby Norrköping, yani burada Hammarby ligin gerçekten en iyi iç saha takımlarından biri. Genelde iç sahada çok hata yapan bir takım değil. Böyle kazanmaya yakın olduğu maçlarda kazanabilen bir takım ya da biraz daha dişli bir rakip gördüğünde de en azından bir puanı cebine koyabiliyor. Norrköping'de evet geçtiğimiz hafta kazanmayı başardı. Galibiyet serisini 2 maça çıkardı. İyi de bir takım, kabul etmek lazım. İyi bir hücum takımı ama Hammarby deplasmanı, yani ligin en zor deplasmanlarından biri. İşi zor olacak. Ben hani çıkarsa çıkarsa beraberlik çıkarabileceğini düşünüyorum konuk takımın. Biraz daha ev sahibi galibiyetine yakınım ama beraberliği de almak istedim burada. Bir öncelikli olmak üzere sıfırda yanına sigorta olarak alalım diyorum sevgili dostlar. 1-0 tercihlerine gittim burada. Norveç'e geçtik bu kez. Vålerenga Sandefjord mücadelesiyle başlıyoruz Norveç karşılaşmalarımıza. Bu karşılaşmada bu karşılaşmayla alakalı benim en dikkatimi çeken özellik sevgili dostlar, haftanın en çok en banko karşılaşması olarak değerlendirmiş. Yani burada Vålerenga galibiyeti %72 ile şu anda en önde gidiyor. Yani herkes burada, yani birçok kişi, çoğunluk Vålerenga'yı tek geçecek özetle. Şimdi tabii ki Vålerenga bu maçı içeride Sandefjord gibi deplasman performansı rezalet bir takıma karşı kazanırsa hiçbirimizi şaşırtmayacak ama o güveni veren bir takım, yani ya Vålerenga gerçekten çıkar bu maçı kazanır diyebiliyor muyuz bu seneki performansa baktığımızda? Ben çok öyle olduğunu düşünmüyorum ve eğer ki bir fark yaratacaksak, eğer ki büyük ikramiye gideceksek de ben bu tarz maçların ardında olduğunu düşünüyorum sırrın. O yüzden burada bence kesinlikle bir sürpriz aramalıyız sevgili dostlar. Evet, Vålerenga galibiyetini yazacağız ama burada mutlaka bir sürpriz de arayalım. Peki neyle arayacağız sürprizi? Sıfırla mı, 2 ile mi? Burada sıfırın %16'lık, 2'nin de %12'lik bir oynanma oranı var. Ben doğrudan baba bir sürprizle deplasmanda da galibiyeti olmayan Sandefjord'u burada bir deneyelim diyorum. Futbol bu, belli olmaz. İşte Yani Varnamo da hakkını yenebiliyor. Bunlar yaşanabiliyor. Spor Toto'yu da bunları değerlendirenler kazanabiliyor. O yüzden burada evet 1'i yazacağız ama 2 ile de sürprizi arayalım. Baba bir sürpriz arayalım diyorum. Umarım böyle bir hakikaten maç sonucu 2'ye gider bir şekilde ve çok ciddi anlamda fark yaratmayı başarabiliriz diyelim. Geçelim Brann Viking maçına. Yine gerçekten hücum gücü yüksek iki takım karşı karşıya geliyor. Çok keyifli geçmeye aday bir karşılaşma. Brann haftalarda biraz sallanıyor. Bunu iç sahada bu maçı mutlaka kazanmak isteyecek. Ama Viking de hücum anlamında çok etkili bir takım. Yani Brann oynarken Viking de cezayı kesebilir ya da Brann golle başlarsa Viking riskleri alırken Brann ikinci, oradan üçüncü gole gidebilir. Bence beraberlik çıkma ihtimali düşük bir karşılaşma arkadaşlar. Bir kazanan çıkmasını bekliyorum. 1 ve 2 olarak tercihimi aldım. Çok da keyifli bir karşılaşma olmasını bekliyorum açıkçası. Son mücadelemiz Rosenborg Odds BK karşılaşması. Rosenborg son iki maçtır kazanıyor. Üzerindeki ölü toprağını attı. Biraz kendine geldi. İç sahada Odds BK oynuyor. Tabii ki maçın favorisi Rosenborg tarafını yazmalıyız diye düşünüyorum kolona ama Odds BK'da tehlikeli bir takım, ters bir takım, yani belli olmaz. Bir sürpriz de ben burada da arayalım diyorum. Neyle arayacağız? Kazanabilir mi? Zor. Yani son iki maçını kazanmış, içeride oynayan, havaya girmiş Rosenborg karşısında bence galibiyet yönünden sürpriz yapamazlar ama beraberlik, gollü beraberlik ihtimali her zaman vardır. Odds BK tehlikeli bir takımdır sevgili dostlar. Özellikle böyle Rosenborg gibi büyük takımlara karşı oynarken ciddi sıkıntı yaratabiliyor. Özetle sıfırla da sürprizi bence arayalım. 1 ve 0 olarak değerlendirelim sevgili dostlar. Bu da dediğim gibi son maçımızdı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir hafta olur. Kolon şansı tabii ki yanımızda olsun. En önemlisi bu oyunlarda biliyorsunuz. Şans sevgili dostlar. Yeni videolarda sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.